Merhaba arkadaşlar, benim adım Eylül. Videoma abone olmayı unutmayın. Şimdi ben dişlerimi fırçalayacağım. Hasta olmamak için siz de beni izleyebilirsiniz. Önce diş fırçamızı yıkıyoruz. Sonra diş macunumuzu bir neydi işte bir yemek vardı. Onun kadar azıcık sürüyoruz. Sonra yine suya sokuyoruz ve dişlerimi fırçalamaya başlıyoruz. İşte böyle arkadaşlar. Bitti süre. Diş fırçasını yine duruluyorsunuz. Ve ağzınızı da bir güzel yıkıyorsunuz. İşte böyle. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Koronavirüsten korunmak için ellerinizi 20 saniye boyunca yıkamanız gerekiyor ve dişlerinizi düzenli fırçalamanız gerekiyor. 20 saniye boyunca yıkamayı unutmayın ellerinizi ve öksürük sırasında peçete yoksa, mendil yoksa yani mendili kullanın ve mendil varsa mendili kullanın, mendil yoksa dirsek içini kullanın böyle. Sizi çok seviyorum. Bay bay.